Arkadaşlar herkese merhaba. Osmanlı Devleti Kültür ve Medeniyeti ile ilgili 8. denememize birazdan başlayacağız. Her zaman olduğu gibi videoyu beğenmeyi, arkadaşlarınızla paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ve hiç vakit kaybetmeden gelin ilk sorumuzla denememize başlayalım. Osmanlı'da ilk resmi gazete hangisidir? Evet, Osmanlı'da arkadaşlar ilk resmi gazete Takvimi Vekayi olarak bilinmektedir. Eğer size soruda ilk özel gazeteyi sorsaydı Osmanlı'nın, bu sefer Tercüman-ı Ahval'ı işaretlemeniz gerekiyordu. Darülfünun ne zaman kurulmuştur? Evet, Darülfünun 1846 yılında kurulmuştur arkadaşlar. Bu Osmanlı Devleti'nin ilk üniversitesi olarak da kabul edilmektedir. Osmanlı'da kanunnameler hangi padişah döneminde sistemli hale getirilmiştir? Burada bahsettiği aslında arkadaşlar Kanunnameyi Ali Osman'ı hangi padişah çıkartmıştır? 2. Mehmet yani Fatih Sultan Mehmet döneminde sistemli hale gelmiştir. Müderris ünvanı hangi meslek grubuna aittir? Evet, buradan öğretmen arkadaşlarımıza da selam olsun. B seçeneğimiz doğrudur arkadaşlar. Devam edelim. Osmanlı'da avarız vergisi hangi durumlarda toplanırdı? Evet, avarız vergisi arkadaşlar genellikle böyle aciliyet durumlarda toplanan bir vergidir. Savaş veya afet gibi olağanüstü hallerde seçeneğimiz doğrudur. Evet, 6. sorumuz. Mehteran takımı hangi alanda hizmet verirdi? Evet, Mehteran takımı askeri müzik alanında hizmet vermiştir arkadaşlar. Osmanlı'da Valide Sultan unvanı kime verilmiştir? Burada aslında iki seçenek arasında karıştırabilirsiniz diye bu soruyu sordum. Padişahın annesine Valide Sultan unvanı verilir arkadaşlar. Doğru seçeneğimiz B seçeneğidir. Şeriye sicilleri ne tür kayıtları içerir? Evet, şeriye sicilleri mahkeme kararları ve sosyal olaylarla ilgili kayıtları içerir arkadaşlar. Bunlar Osmanlı'da oldukça önemli kayıtlardır. Birçok bilgiye buradan ulaşılır arkadaşlar. Osmanlı'da ihtisap ağasının temel görevi nedir? İhtisap ağasının temel görevi arkadaşlar esnaf denetimi ve fiyat kontrolü yapmaktır. Doğru seçeneğimiz D seçeneğidir. Evet, yine çok çok önemli bir sistem. Sınavda gelebilecek bir soru. Mukata sistemi ile ilgili hangisi doğrudur? Evet, Osmanlı Devleti arkadaşlar bu sistemi çok kez kullanmıştır. Gelirleri doğrudan hazineye aktarılan topraklar olarak bilinir arkadaşlar. Sadece Müslümanlardan alınan vergidir demiş. Tabii ki de yanlış arkadaşlar. Gayrimüslimlerden de alınmıştır. Ama her ikisinden de farklı farklı oranlarda alınmıştır arkadaşlar. Devam edelim.
Sahn-ı Seman medreseleri hangi padişah döneminde kurulmuştur? Evet, Sahn-ı Seman medreseleri Fatih Sultan Mehmet döneminde kurulmuştur. Hemen ardından da Süleymaniye medreseleri Kanuni Sultan Süleyman döneminde kurulmuştur. Yine çok önemli bir soru. Humbarahane hangi alanda hizmet veren bir kurumdur? Evet, Humbarahane arkadaşlar topçu ve bomba üretiminde hizmet veren bir kurumdur. Doğru seçeneğimiz A seçeneğidir. Evet, ilginç bir soru. Müneccimbaşının görevi nedir? Evet, bunu araştırdım, baktım arkadaşlar. Astronomi ve takvim hesaplarındaki görevi varmış arkadaşlar bu müneccimbaşının. Doğru seçeneğimiz B seçeneğidir. Evet, Sekban-ı Cedid ordusu hangi padişah döneminde kurulmuştur? Evet, Sekban-ı Cedid ordusu arkadaşlar 2. Mahmut döneminde kurulmuştur. Darül Muallim'in ne tür bir eğitim kurumudur arkadaşlar? Bu öğretmen yetiştiren okul olarak bilinir. Burada arkadaşlar Darül Muallimin diye sorarsa erkek öğretmen, Darül Muallimat diye sorarsa bu da kadın öğretmen yetiştiren okul olarak bilinir. Evet, bir denememizin daha sonuna geldik arkadaşlar. Sizlerden ricam her zaman olduğu gibi videoyu beğenmeyi, arkadaşlarınızla paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şu anda çözmüş olduğum PDF'ye, AGS ve KPSS dijital notlarımıza ve Instagram hesabımıza yorum ve açıklama kısmından ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Bir sonraki denemede tekrardan görüşmek dileğiyle diliyorum. Herkese iyi çalışmalar.